Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz öğrenme güçlüğü olan çocuklarda nesneleri nasıl isimlendirir onları anlatacağım. Çocuklar evde nesne isimlerini öğrenmesini istiyorsanız öncelikli olarak şunları yapmaya çalışın. Dikkatini topladığı nesneye dokundurarak isimlendirsin. Öncelikle kitabı okudunuz ve resimle gösterin. Ağaç, kuş gibi dokundurarak anlatmaya çalışabilirsiniz ve ardından da çocuğunuz da eliyle dokunsun. Basit yönergelerle bu ne sorusunu sorarak da nesneyi anlamasını sağlayabilirsiniz. Eğer çocuğunuz küçükse oyuncaklardan çalışma yaptırabilirsiniz. Köpeği öğretmek istiyorsanız arkadan köpek sesi gelsin bir fon müziğiyle. Hav, hav şeklinde ve siz de köpek ne diyor? Hav, hav. Ardından tarığı gösterin. Hangisi köpek dediğinizde işaret ile köpek diye dokunun. Köpek, köpek değil. Köpek, köpek değil şeklinde de yönergede bulunarak çalışma yaptırabilirsiniz. Çocuğunuzda görsel algı gelişsin ve daha çok sözcük öğrensin istiyorsanız renkli bir resmi gösterebilirsiniz. Örneğin, bu resimde ne var diye çocuğunuzun anlatmayı sağlayabilirsiniz. Kuş, yapraklar gibi anlatmaya çalışın. Ardından kuşu gerçek olarak doğada gösterebilirsiniz. Ee, pencereyi açıp kuş, kuş uçuyor, yapraklar var gibi gerçek nesnelerle de çalıştırmayı sağlayabilirsiniz. Ve resim altında büyük harfle nesnenin ismini yazdırabilirsiniz. Okuma yazması olan bir çocuksa ve fakat öğrenme güçlüğü varsa bunu siz çocuğunuza özel bir defter yapın. Bu defterin içine köpek, kedi, kuş, kurt, kuzu, tavşan gibi hayvan resimlerini yapıştırın ve ardından öz bakım becerilerini geliştirecek tarak, ayna, sabun gibi resimler yapıştırıp bunun altına yazı yazabilirsiniz. Hadi şimdi tarakla tarağı eşleştirelim, ayna ile aynayı eşleştirelim diye yönergelerde bulunabilirsiniz. Şu anlık bu kadar. İyi günler.